Ünlü şarkıcı Kibariye, kendinden yaşça küçük Ali Küçükbalçık ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılında nikah masasına oturmuştu. Bir sene sonra kızı Birgül'ü kucağına alan Kibariye şimdilerde torun büyütüyor. Geçtiğimiz günlerde Kibariye'nin kocası Ali Küçükbalçık kaçamak yaparken görüntülenmişti. Kibariye ise eşiyle yaptığı samimi paylaşım ile ihaneti bir kez daha görmezden geldiğini göstermişti. Ailesini tek gecelik ilişkiler yüzünden dağıtmayacağını açıklayan Kibariye tepki çekmişti. Öte yandan Kibariye'nin kızı Birgül Küçükbalçık iki bin on dokuzda Bülent Burak ile dünya evine girmiş, o dönem aile arasında kriz çıksa da sonrasında tatlıya bağlanmıştı. Kibariye'nin kızı Birgül geçtiğimiz aylarda henüz yirmi yaşında anne olmuştu. Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık torununa Aras adını verdi. Küçük yaşta anne olan Kibariye'nin kızı Birgül değişimiyle de çok konuşulmuştu. Estetik operasyon geçiren Kibariye'nin kızı Birgül bambaşka biri olmuştu. Ailesine düşkünlüğüyle tanınan Kibariye son olarak torunu Aras'ın fotoğrafını ilk kez paylaştı.